Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dişlerinizi sadece 2 dakika içerisinde bembeyaz yapacak harika bir tarif hazırladım. Lütfen sizler videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hemen tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle boş bir kaseye ihtiyacımız var ve içerisine bir çay kaşığı dolusuyla karbonat ekliyoruz arkadaşlar. Hemen ardından ekleyeceğimiz bir diğer malzeme yine 2 çay kaşığı kadar limon suyu. 1 2 çay kaşığı kadar limon suyu ekledik. Biraz karıştıralım. Şimdi ise içerisine evinizde bulunan diş macunundan şöyle yarım çay kaşığı ölçüsünde ekliyorsunuz. Ve bu karışımı arkadaşlar iyice iç içe geçecek şekilde karıştıracağız önce. Burada biraz daha limon suyu ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir çay kaşığı daha eklemek istiyorum. Evet. Şöyle güzelce karıştıralım. Bir malzeme daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Sizler bu karışımı haftada bir uygulayacaksınız ve dişlerinizin inanılmaz hızlı bir şekilde beyazladığına şahit olacaksınız arkadaşlar. Mutlaka denemenizi istediğim bir tariftir. Şimdi kullanacağımız son malzeme arkadaşlar sarımsak olacak. Biliyorum sarımsağın biraz diş ağız kokuttuğunu, inanılmaz hızlı bir şekilde beyazlattığını göreceksiniz. Sonrasında normal diş macunuyla da fırçalayabilirsiniz. Yarım sarımsak kullanacağız. Şöyle minicik minicik doğrayalım. Sarımsak arkadaşlar hem dişlerinizin arasındaki mikropları öldürecek. Aynı zamanda ağzınızın içerisindeki tabakayı ortadan kaldıracak. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. O kadar basit bir tarif ki haftada bir uygulamanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Bunu hemen arkadaşlar diş fırçasına koyuyoruz ve dişlerimizi yaklaşık 2 dakika boyunca sürekli olarak fırçalıyoruz arkadaşlar. Değişime gerçekten inanamayacaksınız. Çok şaşıracaksınız. İnanılmaz etkili bir tariftir. Sizler denerseniz yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Haftada bir gün uygulayabilirsiniz. Lütfen sevdiğiniz arkadaşlarınıza da bu tarifimi paylaşmayı unutmayın. Çok etkili bir tariftir. Denerseniz yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.